Kur'an mesanilik metoduna sahip bir kitaptır. Mesanilik. Bunu burada sıklıkla söyledik, kullandık. Kur'an'da mesanilik var. Mesanilik ne demek? Kur'an'ın sıfatlarından biri mesani olmaktır. Mesani demek, mesani kelimesinin dört tane anlamı var ama şimdi bize lazım olan manası şu. Mesani demek, Kur'an bir meseleyi zıddıyla ve karşıtıyla anlatır. Yani önce diyelim ki cennetlikleri anlatıyorsa bilin ki peşinden cehennemlikleri de anlatacak. Bir yerde hakkı anlatıyorsa önünde veya sonunda batılı da anlatır. Bir yerde diyelim dünyadan söz ediyorsa önünde veya arkasında ahiret de vardır. Bir yerde hakkı anlatıyorsa önünde sonunda batılı anlatır. Bir yerde cenneti anlatıyorsa önünde sonunda cehennemi anlatır. Bunu görürsünüz. Bir yerde müminleri anlatıyorsa önünde sonunda kafirleri anlatır. Buna Kur'an'ın mesanilik özelliği derler. Kur'an bu özellikle yoğrulmuş bir kitaptır. Mesanidir, bir meseleyi zıddıyla, karşıtıyla ele alma tekniğini uygular.